Ve şimdi de sırada günün haberi var efendim. Çünkü sosyal medya bütün gün bir ayının, daha doğrusu işte bu ayının görüntüsünü konuştu. Düzceli arıcılar son dönemdeki ayı saldırıları nedeniyle nöbetteydiler sevgili izleyenler. Onlardan biri kovanlarının yakınında boz bir ayının bayıldığını fark etti. Korkarak yanına yaklaştı. Sonra da onu ormancılarla beraber kamyonete yükledi. Ayı sanki bir büyük rakı içmiş gibiydi. Sarhoş gibiydi. Bunun nedeni ise veterinerde.
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa bu canlanır mı birazdan ama?
Sanki bir büyük rakı devirmiş gibiydi. Balı fazla kaçıran yavru ayı kendinden geçti. Küfelik olmuş bir halde Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin aracına taşındı. Düzce'de ormanda acı bal üretimi yapan arıcılar önce kovanların parçalanmış olduğunu gördü. Kovanların yanındaysa baygın halde bir yavru ayı yatıyordu. Hemen Orman Genel Müdürlüğü ekiplerine haber verdiler. Bir türlü kendine gelemeyen ayıyı ekipler veterinere götürmek için kamyonete taşıdı.
Allah Allah bismillah. Ne haber? Tamam, canlanmadan yeter bu kadar.
Bal komasına giren ayı kasanın içinde sarhoş gibi bir sağa bir sola devrildi. Yavru ayının bu halleri sosyal medyada da viral oldu. İlk müdahalesi yapılan yavru ayı Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine teslim edildi. Kendisine geldikten sonra tekrar doğaya salınacak.
Vallahi bal yemişti diye. Şuna bak.